Herkese merhabalar. Ya bak yine beni çağırıyorlar. Ne oldu? Şu halimize bakın. <laughs> Biz şimdi anneannemlerin yanına geldik. Onlar kendi evlerine geçtiler birkaç güne. Önce dedemi gördük birazcık. Abimi tanıdı. Normalde çok tanımıyor kimseyi. İşte öyle bir arada geliyor gidiyor, bizi hatırlıyor. Şimdi biz arabadan indik. Çarşıdayız bu arada. Önce çarşıya geldik. Biraz çarşıyı gezeceğiz. Annem burada. Maskemi takayım ya. Ben korkuyorum arkadaşlar. Ki zaten takmamız gerekiyor. Konuşunca açayım ama böyle rahatsız hissediyorum. Abim burada. Buradan abime ve eşine duyurulur. Bayağı yakışıyor. <laughs> Öyle. Şimdi abim birkaç arkadaşını görecek. Bu arada Okan bizimle değil. Okan vergi dairesine gitti arkadaşlar. Onun birkaç işi var. O yüzden biz böyle bir ayrıldık. Okan işi biterse tekrar buluşacağız. Ay, bugün de böyle bir vlog olsun değil mi anne? Yine bazı günlerden farklı en azından. Böyle geçiyor günlerimiz az çok.
Baba. Dayı nerede Yankı? Dayı nerede? Hani dayı? Hani dayı nerede? Yankı. Hani dayı nerede dayı dayı?
Okan geldi arkadaşlar. O vergide işini halletti. Şimdi bizim de işimiz bitti galiba. Gidiyoruz artık. Cem gel Yankı'yı bırakalım biz kaçalım seninle. Yankı da orada. Abimle beraber. Şu anda Antep'in bir sokağındayız arkadaşlar. Bakın böyle bir değişik dar sokaklar. Ve aynı zamanda böyle çıkmaz sokak gibi. Şimdi arabaya park edeceğiz. Kalenin oradayız diyebilirim. Bir yemek yiyeceğiz. Şurada da böyle bir yer var ama orada oturan insanlar varmış. Bayıldım. Bakar mısınız? Yaprak Mahallesi. <laughs> Sokakları böyle. Biraz acıktık. Ya çarşıda işimiz uzun sürüyor arkadaşlar. Bir de abim uzun zamandır burada olmadığı için her gören bir kere oturtuyor, bir kere konuşuyor. Aslında oturup bir çay bile içemiyoruz ama sohbet muhabbet. Saati 3 yaptık. Ama şimdi bir yemek yiyeceğiz. Acıktık. Bence onu oturtalım abi. Neresi aşkım? Ya.
Şöyle güzel kalenin altındayız arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce burada bir video çektik. Yeşil zeytin falan alıyorduk. Şimdi böyle ailece bir yemek yiyeceğiz. Harika taburelerde oturuyoruz şöyle küçük. Yankı da burada. Yankı bugün hiç öğlen uykusunu yapmadı. Ama gayet mutlu. Çünkü geziyor. Biz afiyetle yemeğimize başlayalım arkadaşlar. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Çıktık şimdi. Yani çok beğendim ben o ortamı. Zaten seviyorum. Antep'te genelde böyle sokakta masayı falan atıyorlar, sandalyeyi. Şimdi arabayı tekrardan alıyoruz. Şu koltuğa bayıldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu nasıl bir koltuk ya? Harika. Bayıldım. Gerçekten çok şık. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan karşınızdayım. Bayağı saatler geçti. Çünkü çarşıda işlerimiz uzun sürdü. Yani çok bir iş yapmadık ama gezdik, tozduk, işte yedik falan. Dayımlarla, teyzemle falan, onlarla da birazcık görüştük. Onlar anneannemdeler. Şimdi annemle abim anneannemlere gitti tekrardan. Biz de Yankı, Okan, ben eve geldik. Yankı'nın sütü bitmiş. Okan'a onu şimdi söyledim. Saatlerde 8'e geliyor. Anca söyleyebildim. Unuttum yani dışarıda. Bugün çok çekemedim ama ailece dışarıdaydık öyle. Abim böyle birazcık arkadaşlarını falan gördü. Bizler öyle bir gezmiş olduk onunla. O kadar, başka da bir şey yapmadık. Şimdi evimizdeyiz. Ben Yankı'ya yemek yedireceğim. Tarhana çorbası. Bir de biz gündüz yemek yedik ya. Şu an aç değiliz. Gündüz dediğim saat işte 4'e geliyordu. O yüzden kendimizi aç hissetmiyoruz. Acıkırsak da bir şeyler atıştırırız artık diye düşünüyorum.
Herkese yeniden günaydın. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kek hazırlıyorum. Çünkü akşam abim bizde yemeğe. Gerçi abim böyle yemeğe alma falan gibi değil de zaten daha çok sevdiğimiz yemekleri yapmak için beraber oluyoruz. Bugün canım çok felaket bir şekilde benim tavuk pilav çekti ama böyle firik pilavı, tavuk, salata. Uzun zamandır tavuk yemediğimi fark ettim. Abime sordum yer misin diye, o da yerim dedi, çok severim dedi. Biz birazcık böyle Sercan abimle tavukçuyuz. Tavukçu ve pilavcıyız. Uzun zamandır da yapmadığımı fark ettim. O yüzden akşama tavuk pilav yapacağım. Şimdi bir tane tüm tavuğumu kaynatıyorum düdüklümde. Ses de geliyor zaten. Aynı zamanda da abimin böyle ben bekarken yaptığım bir pasta vardı. Kakaolu, çikolata soslu. Onun hazırlığındayım. Az önce de gördünüz zaten fırınıma koydum. Şimdi pişerken sosun ve kekin sıcak olması gerekiyor. O yüzden hemen sosumu da hazırlayacağım. Onu birazcık kaynatacağız çünkü kıvamını alacak. Daha sonra da kekimizin üzerine dökeceğiz. Akşam abimle Okan gelene kadar da şöyle güzelce bir tatlanır, ballanır diye düşünüyorum. Dün en son çarşıdaydık. Güzeldi. Bugün de annemler, abimler de çarşıdalar. Onlar işlerini hallediyorlar. Öyle yani bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Çok güzel geçiyor günlerimiz. Ben çok seviniyorum böyle hep beraber olunca. Şimdi hemen kekimin hazırlığına başlayalım. Aslında bu tencerem bayağı büyük ama şu an diğerlerini yıkamakla uğraşmayacağım. Direkt bunun içerisine koyacağım sosumu. Hazır çikolata sos da olabilir. Benim evimde şu anda yok. O yüzden kendi çikolata sosumu kendim hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı kakao gerekiyor öncelikle. 1 su bardağı süt koyacağım. Yarım su bardağı sıvı yağ arkadaşlar. Ve 1 su bardağı toz şeker. Evet. Bunları iyice karıştırıyoruz. Sonra da tenceremizi ocağa alacağız. Kaynayana kadar karıştıracağız. Arkadaşlar kekimi çıkarttım ama kekime bakar mısınız? Şöyle yani anlatabilmem için ne yapmam lazım bilmiyorum ama o kadar güzel ki böyle puf puf içi. Zaten sufle tadında bir kek. Büyük ihtimal böyle içinden akışkan bir kıvamı olacak. Şimdi çikolata sosunun da sıcak olması lazım. Kekim de sıcak. O yüzden hemen üzerine dökeceğim. Şöyle bir kere daha ocağın altını açtım. Öncelikle kekimi bir dilimleyeyim.
Ve kekim hazır arkadaşlar. Sıcak çikolatamı da üzerine döktüm. Şimdi bu böyle birazcık tezgahımın üzerinde soğusun istiyorum.
Çak lütfen çak.
Lan ne kadar keşke bançaları gömeydim.
Bir de şundan lazım bir şey varsa ya. Lan sen kralsın sen ya. He?
Tatlımızı yiyoruz arkadaşlar. Gündüz yapmıştım ya.
Var.
Az kameram kötü çekiyor şu an sanki.
Bilmiyorum galiba öyledir. Bilmiyorum da.
Oyna.
Harika olmuş. Bunu muhakkak deneyin.
Tamam. Gel yanıma al.
Bayıldım ben. Çok güzel.
Al.
Tam bir sufle tadında olmuş.
Bak. 2, 3, 4, 5.
Abimler de böyle oyun oynuyorlar.
Bir de bana 4 tatlı söyle.
Yankıyı yuttum.
Bir de bana söyle sen.
8 mi almışım ben?
Biraz he.
Tam almışım.